Ben Bacon ve bu da gördüğünüz gibi karakterim. Bugün arkadaşlar sizinle beraber e, bir e, bugün arkadaşlar sizinle beraber bir süpermarkete geldim ve gerçekten burası iyi bir yere benziyor. Buradan bugün alışveriş yapacağım. Merhaba, ne oldu? Hey dostum, bu patron çıldırdı da buradan gitmem lazım. Tamam tamam gidiyorum. Arka... Ne? Ya bu ne oğlum? Nasıl öldük böyle? Evet. Ketçap mayonez dökülmüş. Oğlum şunları telef etmeyin ya. Ne güzel yerdik. Onları makarnanın üstüne falan sıkardık. Ay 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 çok güzel. Bunlar ne la? Şu kahverengi şeyi anlamadım. Şu muhtemelen ketçap ama. Oha bu ne? <laughs> F NAF Security Breach. Şaka şaka. Abi bu süpermarkete ne olmuş böyle? Bu ne? Ne yapacağız? Kanka bana bir yardım et kral ya. Abi ben ne yapacağım burada? Bu ne? Ha patateslere değmeyeceğiz. Tamam. Ya ben geçtim bildiğim bölümü. Hey dostum. Buraya gir ve kaç. Tamam. Ya. Fotoğraf koymuş. Şuna bak ya. Ama bir şey diyeyim mi? Top havuzu. Ya top havuzu deyince aklıma gelen ilk kişi. Ya tamam neyse çıkalım top havuzundan. Bunlara kafa atabilir miyim böyle? Wow! Ne ya? Ya bu ne? Ne oluyor? Ben yanlış yere mi geldim? Ha buraymış. Gerçekten bir süpermarkette böyle bir şey olmasının imkanı var mı ya? Aslında olur. İyaş gibi koskocaman bir yer olsa olur aslında ama burası çok büyük bir yer mi acaba? McDonald's var. Hadi yemek yiyelim. Uhu, top havuzuna gidiyoruz yine lan. La. Ya burası farklı bir top havuzuymuş. Abi şu ayıcığı bana bir verseniz ya. Freddy plush yapmak istiyorum da.
Oğlum bu toplar niye hareket etmiyor şimdi bak mantıken hareket etmesi lazım. Oğlum şu domatesi ben bir yiyeyim bakayım. Nom nom nom. Zehirliyormuş. Kesinlikle domates yemeyin. Şaka yap. Ya bu ne böyle oğlum? Bu ne? Köfte desek değil, ne bu? Abi selam. Dostum buraya gir. Tamam tamam da sen niye her yerde karşıma çıkıyorsun? Oo, şuradan gidelim bence. Ya ben nereye geldim böyle? Allah! Oo! Ne? Springtrap var burada. Ne? Abi ben şu an ne gördüğümü de şaşırdım. Lan William Afton dedik, Springtrap çıktı. Tövbe gelme gelme gelme. Oğlum korkuyorum ben. Abi. Oğlum ne? Kral sen bir git bakayım ya. Ya gelmiş, William Afton gelmiş. <laughs> Ya kral ne yapıyorsun sen burada? Hadi beyler Springtrap'te fotoğraf çekinek. Ya biz nasıl geçeceğiz? Şöyle tıklasak bir yerlere bir şey mi açılacak? Ya kral nereye geliyor? Ve biz burada ne yapacağız şu an? Baya baya süre gidecek burada ama. Kral bana bir yardım et be. Aha! Gel gel gel. Şş, şş, kral kral kral. Gel buraya buraya gel. Kral. Lan Springtrap gel şuraya. Come on. Ha, gel. Teşekkür et lan bir de. Allah Allah. Anam bu ne? Ya nereye çıktı salak? Tabi gel onca çocuğu şey yap. Ondan sonra Springtrap'im diye gez. <laughs> Ne alaka şimdi ya? Oo patates bayağı bayılırım. Hele kızartılmışına var ya müthiş. Oğlum bu hamburgerlerin üstüne ben basamayacağım. Tövbe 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 tövbe. Aha. Yerde ne var lan? Yerde kumaş var herhalde. Bak bu da öldü. Hey dostum buradan git. Pardon. Kapı kapalı, diğer taraftan git. Ya o beyni yok bunun ya. Ve bu liftin üstü ha varmış. <laughs> Hey William abla. Şaka yaptım. Oha lan. Yani bir süpermarkette böyle bir şey beklenmez ama. Oğlum şu an dümdüz gidiyorum gerçekten hiç durmadan. Devam ki. Nereye geldik yine acaba? Anam. Umarım ses kayması yoktur. Dur, dur. Kanka şu taraftan git. Buradan mı? Ha bura kırık. Yok bura. İyi tamam da. Ben buradan gitmek zorunda mıyım ya? Lan madem burası buzlu, karakter niye kaymıyor ki? Böyle bıraktığımda kayması lazım. Neyse devam. Ya uzun mesafe yapmışlar ama. Lan yine yine mi buradan başlattın ciddi? Abi insan bir checkpoint koyar tam şuraya şuraya. Cidden diyorum. Uzun mesafeli yer bura ama. Abi bu ne böyle? Ve ben niye bu süpermarkete geldim ki? Vallahi çok büyük hata yaptım ya. Bir alışveriş yapacaktık. Roblox figürü alacaktım ben bu süpermarketten. Lan oğlum değmedim la. Sen nereye gidiyorsun Allah aşkına? Bu tip ne böyle? Böyle işte. Tamam dikkatli aha. Geldik ya buraya. Geldik yine buraya. Yine buraya geldik tamam. Devam ediyoruz. Aha. Aa arka tarafa geçmişiz. Bura nere? Ha, şey oluyor tamam. Şuradan lazerlerden de geçelim. Abi asansöre binmeyek. Şimdi bozulur falan. Hadi bakalım. Evet. Lan bura ne? Depoya geldik. Tamam o zaman her şey benim buradaki. Buradaki her şey benim bundan sonra. Ne? Abi bu ne? Ha şuradan gideceğiz pardon. Kafam karıştı bir anda. Hadi. Hoppala. Aha. Buradan çıkacağım galiba. Tamam. Vallahi dışarıdayım şu an. Ama bekle. Buradan çıkmayacaktık herhalde. Şuraya bir gidelim. Buradan. Galiba buradan. Hadi bakalım. Aha vallahi. Anam. Bura nere böyle?
Araba var burada. Ya şu an aa daha demin geçtiğimiz yerler var burada. Koşacakmışız. Anam anam anam. Allah öldük. Neyse yapacağım ben burayı. Hadi yapacağız bu sefer. Hadi bismillah koş. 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 Evet bitti. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.